Mısır'da Sina Yarımadası'na düşen Rus yolcu uçağında hayatını kaybedenlerden 144'ünün cenazesi Saint Petersburg şehrine getirildi. Sabah saatlerinde Pulkova Havalimanı'na inen uçak ölenlerin yakınları tarafından çiçeklerle karşılandı.
Мы тоже вот нашу куклу,
Buraya eşimin çocukken oynadığı oyuncağı getirdim.
принесли сюда.
Duygularımı nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum.
Я не знаю, по-другому мы никак не можем выразить скорбь. То есть это очень большая.
Umarım bu tarihimizdeki son trajedi olur.
Самая последняя трагедия для России.
Petersburg'da morga kaldırılan naaşlar 24 saat içinde teşhis edilecek.
Что тут можно сказать? Ужасное, страшное.
Çok büyük bir acı.
Я бы хотел,
Yakınlarını kaybeden herkese, asıl memleketim olan St. Petersburg'a, Ukrayna halkına, Belarus halkına, herkese başsağlığı diliyorum.
а также жителям других регионов России, гражданам Беларуси, Украины, всем им близким.
Rus havayolu şirketi Metrojet'e ait Şarm El Şeyh Saint Petersburg seferini gerçekleştiren Airbus A321 tipi uçak havalandıktan kısa bir süre sonra 17'si çocuk, 217 yolcu ve 7 mürettebatla birlikte Mısır'ın Sina Yarımadası yakınlarında düşmüştü.